Bu alıyor mu sesi ya?
Ne?
Söyle şimdi deminki dediğini bir de. <laughs>
Neydi?
Gökgözlü bir karı var, ço- ço- çocuk o.
Ha şöyle hani koya kiloluydu rahmetlik. E, neyse hemşeriyiktir. Benden ben de çok kirada oturdum da ondan biliyorum kuzum.
Ha, kimidi o karı?
Ma, mavi gözlü şöyle orta boylu bir kadınıydı.
Nasıl bir karıydı? Ha.
Ya anan mıydı o?
O benim anamıydı.
Olabilir o.
Havanın anası o.
Sen havanın kardeşi mi?
Kardeşiyim.
Yeni köylü.
Yeni köylü.
Geçen sene ne zaman öldü ana?
Mart'ta.
E, onun eltisi delansa da bana baktı, iş bilmiyor, güç bilmiyor, iki buçuk ayda kudu etti deli.
Delanşa kim onun eltisi?
Onun eltisi ya, yörük, yörük. Kocası köpek şeyinde çalışıyor.
Ha. Ha, sen sen onun nesi oluyorsun?
Kimin aşanı mı?
A, ha.
Bana baktı, bana.
Parasıyla.
He.
Ha.
Benim elim kırıldı gitti.
Ha.
İki buçuk ayda bir oturdu oturdu gitti, bir de deli zallan katlı kızı var. Kız aslan olacak mara komşu. E, ocağını söndürüyor, hindikileri ocak söndürüyor. Eski kadından kadın mı var, bir buğdadan bir kazan aş edecek kira.
<laughs> Ee, sen Hava'yı da tanıyorsun, ben de kardeşiyim onun.
He, ben havayı tanırım, hava hindi.
Bizim bizim bizim
Vallahi gene o mudu? Biraz da tesverisi kaldı, onu satacak diyordu. Galiba hindi mi atacak hanım? O anlatıyor, detisi.
Hava köyde duruyor.
Hı?
Hava köyde benim yanımda duruyor.
E, o şeyde toku devi var havanın ya.
Benim hanım öldü, bir aydır benim yanımda duruyor hele.
E, başın çoğusun deyim, şu dur bir.
Sağ ol.
E, şu toparlı şeyin var, onun yeğeni senin karı mıydı?
He.
Başın soğusun kuzu.
Sağ ol, sağ ol.
O şeyinle biz kirada vermezdim evde beş sene oturduk.
Kiminle? Hüseyin'le mi?
O, o Azazi İsmail'in kardeşi topu Cemile'yle yavrum.
Ha, ha. Ce Cemile'yle.
He, het belki senin karıyı görmüştürüm, görümümün kızları da geliyordu kuzum, başın soğuyor.
Ha, sağ ol.
Ya. Dolu kullu kuzum, kimseden fayda yok. Yan başına dön başına. Gençlik eline bir geçer. Biliyorum ben bilmem, kırk sene oldu ben buraya alalı.
Ha.
Ee, ben biliyorum bilmem. Kanser idi de.
Kan kanseriydi.
Ya bizim hızım da bir yakta olacak yarın, o benim küçüğü olan subaydı. O da kan kanseri dört ayda aldı ya.
Ha?
Dört ayda aldı, yirminden yirmiine kan koyarlar. Ama onu yaşlıydı, senin karın kaçtır.
Gencidi.
He. Ya o da kan kan.
kırk yedi yaşındaydı. Biz şeyini veren bulduk.
Ee, ben
on beş aydır hastanede yatıyık biz.
o da oğlum aldı geldi de
Biz iliği falan bulduk.
Dört, dört buçuk ayda aldı kadını. O benden yaşlı. Seksen mi anca oğlum o yaşlı hanım. Onun da bir evlenmedi kızı var. Bir tek oğlu vardı, evlenmedi. Hısımın gününde Malatya'da dünya kayısısı varmış kuzum. Akıl yaşta olmaz, başta olur.
Hani, hani deminki dediğini bir desene.
Neyi?
Mavi gözlü bir karıydı dedin ya.
E anam diyen işte.
Diyorsun, ben sana hani bir şey mi dedim?
Yo hani iri yarı bir karıydı diyeyim. Neyse hemşeri değil, o yanda çocuk okuttuydu.
O kızıydı, onun o kızı hemşire oldu.
Vallahi bacılık dedi, çocuklar okuduyum dedi. Ben evine falan varmam.
Hmm. O burada.
Pazara falan çıkıyorken denk geliyordu. Ben de o yerde kiradaydım, o daydı. Diyemeliyim kuzum, evine varmadım.
O, o beni okuttu burada. Bir de benim küçüğüm vardı.
Hı. He.
Benim küçüğüm hemşire oldu kız. O şimdi Eskişehir.
Kaç çocuğun var?
Üç.
Oğlan kız.
Üçü de oğlan.
Vay kuzum yandığın bir gün.
He?
Benden beter bir kızın da yok, yandığın bir gün. Gelin kızı sana bakacak.
Vallahi bilmiyorum.
Elin kızı nene havas, paran, evin var mı?
O,
Ona havas.
o da bizde yok.
Ee, neydi? Kol kırıldı gövdeye yük oldu. Eskiden koca karılar demiş ki, gider ucuzdur kalbi bolluğu, kırılgat, alır kolluk demiş. Yok başını yesin.
Yok, ne yapacağız?
Ee, öyle gezeceğin bakacak.
Eskiler ne demiş hani bir daha söyle.
Gider ucuzluk, kalibi bolluk demiş. Kravat kırılır, alır kolluk demiş. Eskiden kanlı koşuluyordu ya.
He.
Ha?
<laughs> Bizim hava değil mi ne? Sen de tanır.
Tanımam babadan beri beri alıyordu. Hemşeriydik ya. O benim Amasya'dan olan ben hele işte doktoru götürmeyeli. O enişten bazı getiriyor hemşeri değil.
He. Eniştem bu şey Avrupalıları getiriyor havaalanından.
He. Ya demek olan senin karın.
Ya.
Ben o zaman de kuzum bizim ev yapılalı yirmi dört mü oldu? Kiradayken ha görümümün kızları diye geliyordu misafir. Ben kendimi unuttum kuzu.
He.
Zor kuzum zor. Bu haftan dul kalmışsın.
O, o zaman gelen işte başka görümü başka gelen gene benim hanımımmıştır.
Gördü müydü gördü mü?
Kısa boylu bir şey.
Onu Ayşe bana dediydi, ananın ölüsünü ettiydi ya, Salih'in ölüsünü ettiydi. O kadın Ayşe. Kaynımın karısının anası öldü diye.
He. O geçen sene o bir seneyi geçti.
He.
Benim hanım da öleli bir ay oldu.
He. Acaba senin karının öldüğünü biri söyledi ya, ya unuttum.
Şey söylemiştir gene eczacının kardeşi Cemile falan söylemiş.
Şey kadın oğlum mu? Eskiden daha on iki yaşında laf aklımda yeniler beş dakikada kayboluyor.
He.
Biz çok oturduk, hiç birbirimizden incimedik. Hüseyin komşum diyeydi, Cemile de kuzum. Görümünün kızları geliyor doğruyor, görüyordum kaç kızı varsa bu görünce işte şu şunu şu anlatıyor.
Bu görümcesidir. Başkası gel gelmiyordu. Ben de geliyordum.
Ne bileyim. E işte aşağı anam ölenden sonra da gelin de gencecik, o da kanser Osman yenge diyor, o da senin karıymış, ne bileyim kuzum sen konuşmayınca bilmiyor.
He.
Ne bileyim, Pinhan nereden biliyordu işte birbirimizi görmesek.
Birer çay içelim.
Yok kuzum sağ ol.
Soda iç, su iç.
Sağ ol kuzum, ha benim suyum var canım. Şeker oldu, ben susuz yeriyemiyorum.